Merhaba sevgili sağlıklı yaşam meraklıları. Özellikle sıcak havalarda veya yoğun bir antrenman sonrası vücudumuzun en çok ihtiyacı olan şey nedir? Tabii ki hidrasyon, serinleme ve yenilenme. Bugün bu ihtiyacımızı mükemmel bir şekilde karşılayacak, aynı zamanda antioksidanlarla dolu ve inanılmaz ferahlatıcı bir konuyu ele alıyoruz. Çilek ve nane tazeliği smoothie'si. Yanımızda yine bilgi ve deneyim dolu diyetisyenimiz Saniye Anne var. Saniye Anne, yaz sıcaklarında hazır şekerli içeceklere yönelmek çok kolay oluyor. Oysa hem serinleten hem de sağlıklı, doğal bir alternatif arayışındayız. Bu smoothie tarifi neden bu kadar özel ve içerisindeki çilek, nane ve limon bize ne gibi faydalar sağlıyor? Aslıcığım, çok haklısın. Yaz aylarında veya fiziksel aktivite sonrası vücudumuz terleme yoluyla önemli miktarda sıvı kaybeder ve bu kaybı yerine koymak, enerjimizi korumak için hayati önem taşır. Bu çilek ve nane tazeliği smoothie'si tam da bu amaca hizmet eden, hem lezzetli hem de vücudunuzun ihtiyaç duyduğu hidrasyonu ve antioksidanları sağlayan harika bir içecektir. Çilek ve nane hem harika bir tat kombinasyonu oluşturur hem de sağlık faydalarıyla öne çıkar. Öncelikle sıvımızdan başlayalım. Bir su bardağı su. Su vücudumuzun temel hidrasyon kaynağıdır ve toksinlerin atılması, hücrelerin düzgün çalışması için hayati öneme sahiptir. Yeterli su olmadan hiçbir yenilenme süreci verimli çalışamaz. Bir danışanım e, özellikle yaz aylarında sürekli susuzluk hissi ve enerji düşüşleri yaşardı. Ona bu smoothie'yi önerdiğimde, "Saniye anne, sanki tüm yorgunluğum gitti, kendimi çok daha ferah ve enerjik hissediyorum" demişti. İşte bu doğru sıvı seçimi ilk adımdır. Gelelim bu smoothie'nin tazelik ve antioksidan gücüne. Tarifte bir su bardağı donmuş çilek var. Çilek, C vitamini ve antosiyaninler gibi güçlü antioksidanlar açısından tam bir hazinedir. Antioksidanlar hücrelerimizi serbest radikallerin zararlı etkilerinden korur, yaşlanma karşıtı etki gösterirler ve bağışıklık sistemimizi güçlendirirler. Donmuş çilekler smoothie'ye hem buz gibi bir serinlik hem de kremamsı ve doyurucu bir kıvam kazandırır. Bir avuç taze nane yaprağı ise bu smoothie'ye inanılmaz bir ferahlık katıyor. Nane sindirimi rahatlatmaya, mide gazını azaltmaya ve ferahlatıcı kokusuyla ruh halini iyileştirmeye yardımcı olur. Aynı zamanda antioksidan özelliklere de sahiptir. Yarım limonun suyu C vitamini açısından zengin bir antioksidan deposudur. Limonun hafif ekşimsi tadı, çilek ve nanenin ferahlatıcı etkisiyle mükemmel bir denge oluşturur. Bu kombinasyon sadece lezzet açısından değil, aynı zamanda besin değeri açısından da çok güçlüdür. Saniye anne, tarifteki keten tohumunun faydaları nelerdir? Özellikle keten tohumunun tokluk ve lif üzerindeki etkisi çok merak ediliyor.
Bu smoothie özellikle kimler için önerilir ve gün içinde ne zaman tüketilmesi daha faydalı olur?
Elbette Aslı'cığım. Bu son dokunuş smoothie'nin besin değerini ve işlevselliğini tamamlıyor. Bir yemek kaşığı keten tohumu hem çözünür hem de çözünmez lifler açısından çok zengindir. Bu lifler sindirim sisteminin düzgün çalışmasını destekler, bağırsak hareketlerini hızlandırır ve toksinlerin vücuttan atılmasına yardımcı olur. Ayrıca omega üç yağ asitleri de içerdiği için genel sağlığa katkıda bulunur. Keten tohumu, smoothie'nin tokluk hissini artırırken çilek ve nanenin ferahlatıcı lezzetini bozmaz. Tüm bu malzemeleri blender'a ekleyip pürüzsüz olana kadar karıştırmak size sadece birkaç dakikada hem serinletici hem de vücudumuzu antioksidanlarla besleyen, hidrasyon sağlayan harika bir içecek sunar. Bu smoothie sıcak havalarda, spor sonrası hidrasyon ihtiyacında, şişlik ve ödem şikayetlerinde veya sadece ferahlamak ve vücuduna iyi bakmak isteyen herkes için mükemmel bir seçimdir. Kendinizi hafiflemiş, yenilenmiş ve enerjik hissedeceksiniz. Güne taptaze bir başlangıç yapmak veya gün ortasında ferahlatıcı bir mola vermek için de idealdir.
Saniye Anne, verdiğiniz bu bilgilerle çilek ve nane tazeliği smoothiesinin sadece lezzetli değil, aynı zamanda ne kadar bilimsel temelli ve faydalı olduğunu net bir şekilde anladık. Özellikle yaz ayları ve spor sonrası için harika bir kurtarıcı. Değerli vaktinizi ayırdığınız için tekrar teşekkür ederiz. Sevgili izleyicilerimiz, umarız bu bölümden yeni ve uygulanabilir bilgiler edinmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz, sağlıklı yaşam ve beslenme sırlarını kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın atlamayın. Sağlıklı ve ferah kalın, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.